Kütahyalı milli atlet Sıla Ata gözünü dünya şampiyonasına dikti. bin sekiz yüz elli rakımlı bölgede hazırlanıyor.
Takip et.
Tayland'da düzenlenecek Dünya Dağ Koşusu Şampiyonası'na hazırlanan milli atlet Sıla Ata çalışmalarını sürdürüyor. iki bin yirmi iki yılı Şubat ayında koşulacak yarış için bin sekiz yüz elli rakımlı Akdağ bölgesinde çalışan milli atlet, milli takıma seçildikten sonra hızlı bir şekilde çalışmalara başladıklarını söyledi.
Milli takıma girdikten sonra hızlı bir şekilde çalışmalarımıza devam etmeye başladık. Ee, öncelikle Tayland'da yapılacak olan e, Dünya Dağ Koşusu Şampiyonası'nda için hazırlık yapıyoruz. Önümüzde aslında ilk e, Avrupa seçmeleri var. Avrupa Cross seçmeleri var. E, burada e, Kiçir halkına e, emeği çok büyük. Onlara çok teşekkür ediyorum. Kiçir Muhtarlığı'na çok teşekkür ediyorum.
Atletizm antrenörü Yıldıray Kaya antrenmanlara ara vermeden devam ettiklerini belirtti.
Bugün Akdağ bölgesinde, Simav Kiçir'e bağlı Akdağ bölgesinde e, milli takım Dünya Şampiyonası'na hazırlık kampımızı yapıyoruz. E, Dünya Şampiyonası'na katılacak olan Sıla Ata isimli sporcumla beraber burada öğrencilerimizle bin sekiz yüz elli iki rakımlı Akdağ bölgesinde antrenmanlarımız güzel geçiyor.